Merhabalar. Merhabalar bir kere daha. Bugün böyle biz bize sohbet etmeye karar verdim. <laughs> Arkadaşlar, Türkiye'nin ilk spiritüel TV kanalında biliyorsunuz yayın yapıyorum. Instagram hesabımda da canlı yayınlarda da birçok hocamızı, çok değerli hocalarımı da konuk alıyorum. Mevzu ne? Hep spiritüel alanlar, spiritüel konular, spiritüel olaylar. Peki bu spiritüellik ne? Spiritüel alan, spiritüel konular. Gerçekten ne? Hiç düşündünüz mü? Yani ben spiritüel alanın içindeyiz, işte spiritüel eğitim alıyoruz, spiritüel danışmanlık yapıyoruz, spiritüel işler yapıyoruz, seanslar yapıyoruz. Ama ne? Bunu konuşmak istiyorum sizinle. Arkadaşlar, spiritüellik kelime anlamı ruhsal. Peki tamamen kelime anlamına baktığımızda, şimdi bakıyorum. <laughs> Spiritüel kişilik ne diyor mesela? Yazın Google'a çıksın. Ruhunu huzura kavuşturmayı bilen, iç dünyasında kendisiyle barışık olmayı seçen ve düşünce biçiminde pozitifliği benimsemiş kişiler için kullanılan bir sıfattır. O zaman dünyanın en spiritüel kişilerinden, insanlarından birisiyim. Çok spiritüel bir kişiliğim. Çünkü ben yıllar öncesinde zaten kendimle barışmıştım. Hatta barışmıştım değil. Evet barışmıştım. <laughs> Böyle mi doğdum acaba diye baktım da hayır, böyle falan doğmadım. Hiç de spiritüel doğmadım. Hiç de spiritüel bir ailem yok. <laughs> Ama yıllar öncesinde buluşmuşum spiritüellikle. Yıllar öncesinde baktım, suçlanıyorum, yargılanıyorum, eleştiriliyorum. Kendimce bakıyorum mevzuya. Benlik bir sıkıntı yok. Yani birisinin hakkına girmiş miyim, birisine zarar vermiş miyim? Yok, böyle bir şey yok. Ama eleştiriliyorum. Tamam. Eleştiren kişiye bakıyorum. Vallahi hiç benden de böyle aman aman üstün falan değil yani. Yani şey derler ya, önce bir aynaya bak. Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına mıydı? Önce bir iğneyi de kendine batır falan. Yok, öyle durum da yok. Kişi kendisine batırmıyor. Hep böyle eleştiriyor. Dedim ki Esra orada bir dur. Bir dur ya. Hani sonra ben canımı sıkıyorum. Geriliyorum. Böyle hayata bakışım negatifleşiyor falan. Debeleniyorum yani böyle kendimle sonra. Ama debelenirken yalnızım. Yani kişi eleştiriyor, yargılıyor, şöyle böyle. Beni böyle dibe çekiyor. Sonrasında ben yalnızım.
Beni bu duruma sen getirdin ya, hadi o zaman bu durumda da yanımda ol, değil mi? Hani beni soktuysan hadi beraber çıkalım. Ya da o çukurda kalacaksak beraber kalalım arkadaş, değil mi yani? Yok. Madem kendi kendime debeleniyorum. Dedim ki hiç gerek yok. Sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman dedim hiç gerek yok. Bak özüme döndüm, kendime döndüm, baktım. Kendimce yanlış da değil. Zaten yanlış, doğru, iyi, kötü kime göre, neye göre? Önce bunu, yani ben bu cümleyi çok kullanırım. Kime göre, neye göre? Hani bir şey anlatıyor işte ya çok iyi bir insan. Diyorum ki kime göre? Sana göre. Yani bir insan dünyanın en iyi babası olabilir. Ama en iyi eşi değildir. Değil mi? İş yerinde en iyi çalışandır. Ama ailesinin gözünde beş para etmez işte. Aman bir işe yaramaz dedikleri bir evlat olmuştur onlara göre. Halbuki dışarıda 10 numara 5 yıldız adamdır, çalışandır, kadındır. Yani kime göre neye göre arkadaşlar değerlendirirken şöyle bir bakın derim ben. Özüme döndüm, kendime döndüm. Baktım kendimi çok seviyorum. Benim böyle Allah'la aram iyidir çok şükür. Sizin de iyi olsun yani. Benim böyle iyidir dediğim, yani iki sohbete girmem, her zaman söylerim. Birisi siyasi, ikisi dini sohbete girmem. Herkesin görüşü kendinedir. Benim çok şükür Allah'la aram iyidir. Ne diyoruz? Şah damarımızdan yakın diyoruz ya, zaten gerçeği, doğruyu, her şeyi o görüyor. O değerlendirsin beni, değil mi? Yani neden benimle aynı sıfatlardaki bir insan kalkıp da beni eleştirmesin, değil mi? Rabbim her şeyi görüyor, biliyor. Kendimle barıştıktan sonra baktım kendimi seviyorum. Rabbim de çok şükür sınamıyor, kolaylaştırıyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda da hep böyle bir kolaylaştıran şeyler bulursunuz zaten. Yani İslam dini çok kolaydır aslında. Madem öyle kolaylaştırayım hayatımı dedim. Değil mi? İnsanlar zorlaştırıyor, ben kolaylaştırayım. Kendimle barışalı o yüzden yıllar oldu. Ondan sonra eleştiriliyor muyum? Yargılanıyor muyum? Beğeniliyor muyum? Beğenilmiyor muyum? Vallahi hiç de umurumda değil açıkçası. Çünkü ben Allah'la aramdaki ilişkiye bakıyorum. Bakıyorum o beni seviyor. Ben Rabbimin bir tanesiyim. Siz de Rabbinizin bir tanesisiniz. Bunu hiç unutmayın bence. Sonra gitgide arkadaşlar bu yol biraz böyle çetrefilli oluyor. Biraz böyle yoruyor. Biraz böyle ayaklarınızı kanatabiliyor o yolda yürürken. Neden biliyor musunuz? Sonra bakıyorsunuz yıllardır hissettiğiniz duygular size ait değil.
Kendinizi değersiz hissediyorsunuz mesela. Yıllardır depresyona giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Halbuki o değersizlik duygusu sana kodlanmış. Yani sen örnek veriyorum 5 yaşındayken bir ortamda sana kodlanmış. O duygu sana ait değil halbuki. Sen çok değerlisin. Sen Rabbinin bir tanesisin. Rabbin seni tek yaratmış, sana özel yaratmış. Çok değerlisin. Ama ne oluyor? Sana orada kodlandığı için sen kendi duygunu sanıyorsun ve gelmişsin 40 yaşına o duyguyla geliyorsun. Aslında o duygunun sana ait olmadığını öğreniyorsun. İşte mesela bir örnek daha. Ne diyeyim? Para kaygınız var. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, eşek gibi çalışıyorsunuz. Affedersiniz. Yemeği bilmiyorsunuz. Aman biriktireyim, aman işte kenara koyayım. Yani günün tadını bile çıkaramıyorsunuz. Yok çoluğa çocuğa işte ev yapayım, araba alayım. Kenara koyayım. Günün anın tadını falan çıkarmak yok. Kazandığınız parayı yiyebilmek diye bir şey yok. Neden? Çünkü kıtlık bilinciniz var. Çünkü küçükken öyle yetiştirildiniz. Anneden, babadan, belki onların anne babalarından. Aman yarın lazım olur. Aman ya yarın olmazsa ya zorda kalırsak. Vesaire vesaire bir sürü kendinize göre artık örneklerini çıkartın yani. Bu bilinçle büyütülüyorsunuz. Ne oluyor? Geldiniz. Yer değiştirdim şarjım bittiği için. Ne oluyor? Sonra geldiniz 30-40 yaşına. Bir de spiritüel bir kişiliktiniz ya. Hani spiritüel alanlarla da tanıştınız vesaire. Ya da kafanıza taş düştü yani. Ya da <laughs> darbe yiye yiye artık akıllanmaya karar verdiniz. Ne oluyor sonra? Bir değişim, bir dönüşüm. Hadi ben bana yürüyeyim diyorsunuz. Beni bulayım. O zaman ne oluyor? Değişim başlıyor. Harika, muazzam bir değişim başlıyor arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ya, o duygular madem bana ait değilmiş, madem benim doğrum yanlışım bu değil. Ya da doğru yanlış ne? Bir araştırayım, bir öğreneyim. Hadi şuna da bir bakayım. Hadi şu duygumu da bir çözeyim derken sonra fark ediyorsun ki çok değerlisin. Rabbinin bir tanesisin. Ve her şey kolaylıkla mümkün. Yani bize zor olarak öğrettikleri her şey kolaylıkla mümkün, çözülebiliyor, olabiliyor. Tabii 3 kural da var. Yani şurası, şurası ve şurası. Beynimiz, dilimiz, kalbimiz bir olacak. İnanacağız buna. Bakıyoruz her şey mümkün. Her şeyi yapabiliyoruz.
İşte en keyifli kısmı burada başlıyor. Her şey mümkün. Parayı hayatına kolaylıkla çekmek de mümkün. Sevdiğin, sevileceğin insanı hayatına çekmen de mümkün. Hatta istediğin işi yapabilmen, istediğin insanlarla bir arada olabilmen, her şey mümkün hayatta. Kolaylıkla mümkün. Evet, Access mantrası da dediği gibi hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Evet, buna inanırsan geliyor ki gelecektir. Ama buna inanmak da tabii ki büyük bir mesele. Yani inanacaksın, onu konuşacaksın, onu dillendireceksin ve onu hissedeceksin. Yani bu da tabii ki çok kolay olmuyor arkadaşlar. Baştan hemen böyle pat, taş düştü kafana, inme indi. Hadi ben spiritüel kişilikte kendimi buldum da bir değişeyim dönüşeyim. Olmuyor. Tabii ki bu yollardan bahsediyoruz. İşte o zaman spiritüel bir danışmana ihtiyaç duyabilirsin. Spiritüel danışman da sana bunları yaptırıyor. Yani senin görmediğin yolları göstermeye, bilmediğin demeyeyim, hatırlayamadığın pozitif yanlarını, pozitif düşünce gücünü sana hatırlatmaya. Yol arkadaşı olup senin bu ayakların kanarken, zorlanırken elini tutan, seni işte bu yolda çeken, iten bir danışmana ihtiyaç duyabilirsin. O danışmanla da yol alabilirsin. Bunları yapıyoruz biz aslında. <laughs> Tabii bunların muazzam, çok güzel teknikleri olduğu için yani seni bir yatırıyorlar mesela. Hadi bir kapat gözlerini, hadi birazcık konuşalım. Bunu çok iyi yapan arkadaşlarım da var. Bir bakmışsın o günkü duygun 6 yaşına ait. Tık buluyorsun. Bulduruyorlar. <laughs> Sonra hadi bir değiştirelim, dönüştürelim. Hadi onu, o kötüyü silip iyiyi, güzeli koyalım yerine diye bu şekilde seni yönlendiren yol arkadaşıyla kolaylaştırıyorsun. Önce bir temizlik yapıyorsun, sonra yeni versiyonuna yürümeye başlıyorsun. Evet. Benim de bana yaptığım bu. En iyi versiyonumu bulmak için bana yürüyorum.